Günaydınlar. Bugün günlerden bilmem ne. İstanbul'a uçuyoruz. Yolculuk 5 saat sürecek. Tatil başlasın. Yolculuk yaklaşık 4,5 saat sürdü. Maskelerimizi takıyoruz. Her ihtimale karşı. Şimdi sırada İstanbul'dan Ankara'ya uçmak var. Uçaktayım. Yolculuk 45 dakika sürecek. Buraya indik. Bakın Berkay beni bununla itiyor. <laughs> Artık yürüyemeyecek hale geldim. Yol üstünde durduk. Mezeler. Vay, neler geldi. Bak görüyor musun? Acıktın mı?
Batu.
Arkadaşlar köydeyim. Görüyorsunuz koyun sürüsünü. Koyun, keçi karışık herhalde. Ne hazırlıyorsun? Bugünkü menüde ne var?
Bugün et sote.
İçine ne koyacağız?
Biber, domates, <laughs> soğan.
Seni köylü güzeli.
<laughs> Teşekkürler.
Bakın görüyor musunuz? Köy biberlerini şimdi bu sevgili Fatoşçu kavurma yapıyor. Bunları ben doğruyorum. Biberler, köy biberleri çok ince, incecik. Ve domatesler. Bu domatesleri de ekleyeceğim. Bu domateslerin yıkanması gerekiyor. Şöyle oturayım. Kamerayı sallamayın, tamam. Şimdi bugün kavurma yapıyoruz. Bakın size köy biberlerini de göstereyim. Doğruyorum. Domatesleri doğrayacağım. Devam edeceğiz. Kavurma kısmında devam edeceğiz, tamam mı? Böyle iri iri doğruyorum ki lezzeti daha çok geçsin diye. Bilmiyorum, bazıları da ufak doğrar değil mi? Siz nasıl doğramayı seversiniz? Büyük mü, küçük mü, iri mi?
Bu doğrama işi beni çok rahatlatır. Bayağı bir çok, çok şey doğrayabilirim. Aklıma farklı şeyler de geliyor doğramak deyince. Evet. Bu yetmez mi bu kadar? Bakın yeni biberler de geldi.
Biraz daha doğrayalım.
Hı, biraz daha mı doğrayayım? Of, ops. Herhalde bana 10 günlük biber doğratacaksın. Daha sonra da kullanırım diye.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Ne zaman geldiniz?
Oldu 2 gün.
Ahmet mi Ahmet nerede?
O da Eskişehir'e gitti.
Aa, Fatma, sen ne zaman geldin?
Sen nasılsın?
Beraber geldik hala.
Şimdi hadi biberleri at yavrum. At kızım. Hadi çocuğum.
Atıyorum.
Aferin sana. Masterchef Fatma. Hadi bakalım. Şimdi bunu bir karıştıralım. Ben bir karıştırayım. Şöyle. Önce biraz biberler ölsün. Sonra da domatesler. Bu ne eti? Küçük baş.
Yok, dana eti.
Dana eti mi bu?
Büyükbaş, evet.
Evet, tamam. Biraz karanlık çıkıyor değil mi? Şimdi sırada taze fasulye var. Böyle tarladan toplamışlar. Ben de bunları yemek yapacağım. Bu arada sarımsak, soğan var. Hemen soğanımı doğrayayım. Et kavruluyor. Hemen şöyle tıp tıp tıp. Siz neler yapıyorsunuz? Şimdi biz burada biraz kayınvalidemlerde kalacağız. Ardından tatile geçeceğiz. Tatilden de vloglar gelecek. Acayip sıcak Türkiye. Çok sıcak. Burası Eskişehir'e yakın bir köy. Ben bunu bir doğrayayım. Devam ederiz videoya. Şu soğanı bir doğrayayım. Çok zor. Bakın soğanı doğradım. Sarımsağı da attım. Bunu şöyle bir kavuralım. Bu arada burada et de kavruluyor. Domateslerini koyacağım. Yani yemek konusunda ustayım. Kimse elime su dökemez.
Dermişim. Ama böyle çok da iş yapmıyor. Yapmak zorunda kalmıyorsunuz. <laughs> Çok çok iş çıkmıyor. Rahat mod. Bu arada gözlüğümü de takayım. Yemek yaparken iyidir değil mi? Hoştur. Bak ambiyansa da uysun. Bu kavrulsun. Bu da kavrulsun. Devam edeceğim. Orada size ne göstereceğim. Burada el yapımı bir tepsi baklava var. Taram taram. El yapımı baklavaya bayılırım. Şekeri falan da güzel. Fasulyeleri kattım. Köy usulü fasulye tarifi. Evet. Buna domates ekleyeceğim. Hemen hızlı hızlı. Bu arada kafam gözükmüyor değil mi? Hemen şunu da doğrayayım ya, kusura bakmayın. Şimdi bunu pişmeye bırakalım. Pişsin. Sonra görüşelim. Bu arada gözlüklerimi beğendiniz mi? Bakın dışarıda ocak yanıyor. Ne yapıyorlar anlamadım. Bunun içinde konserve oluyormuş. Fasulye var.
Ha ha. Hani kavanozda koyarlar bir kilo alıp.
Evet.
Bunlar şeydirler de kaynadırlar. Şey kışın yerler. Age huyana da koy.
Patlıcan köz.
Bir de koy var yine.
Ha bak.
Gel gel. Bir tabi.
Dudu Hanım nasılsınız?
İyiyim ben sana ne diyorum?
Gelin hanım uyuyabildin mi diyor o.
Uyuyabildin mi diyorum, uyumuyor.
Neden?
Evde işe gidince derim uyuyabildin mi?
Evet, dolaştım biraz sonra uyudum. Bakalım şimdi. Şurada yumurta var mı bakalım. Yumurta var mı? Ana anla arena. Bakalım yumurtada sahtekarlık. Yumurtayı canlı canlı <laughs> tavuk çıkarırken çekelim.
Şansımıza
Yok mu?
3-4 tane yumurta var.
Aa, hani? Aa, evet.
Taze köy yumurtası.
Tanesini kaça satıyorsun teyze?
<laughs>
Ay, köy kahvesini de çekelim. Kimse yok. Bu saatlerde kimse yok mu Fatma?
Yok. Bu saatlerde kimse yok.
Yaşlı bir amca var orada.
Evet. Abim ondan kışın odun alırmıştı. Okuldan odun istediklerinde.
Ha. Hadi bakalım.
<laughs>
Kime dersiniz? Kahve kapalı.
Ne zaman açılır?
Tamam bir.
Bir saat sonra açılır. Şu karşıki evi görüyor musunuz? Siz buralı mısınız?
Misafirim ben. Köyün okulu. Şuraya da bir yazı yazmışlar. Hikayemiz güzel de prensesler dendik. Siz önce kendinize bakın ya. Bunu erkekler yazmıştır. Aa! Kış elması. Kışın bunları toplayıp kurutup yiyecek. Değil mi Fatoş?
Evet.
<laughs> Kışa hazırlık.
Yeterli.
Uuu. Bak araba da geliyor. Köyün Porsche'si bu. Ferrari mi deseydik? Evet oluyor. Öğlenin sıcağında yürüyüşe çıktık. Sokakları keşfediyoruz. Gördüğümüzü el sallıyoruz. Ve para istiyoruz. <laughs> İyi bayramlar. Burada bir kedi vardı da ona yemek koydum. Yemek varmış. Fatma'ya söyledim. Bu da etli pilav. Etli pilav yer dedi. Pisi pisi, pisi pisi, miyav, miyav. Nereye gitti ya? Buradaydı. Buradaydı. Miyav, pisi pisi, pisi pisi. Yok. Şuraya koyayım da belki gelir. Pisi pisi gel. Miyav. Ah.
O da bak, o da bak sen.
Şöyle koyayım da elini dökeyim.
Mama, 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 mama.
Yaklaşma. Yesin. Yaklaşma yesin. Korkutma. Acıkmış. Cevizi yani kırmamalıyım ama şöyle kırıp koklamayı çok seviyorum. Ah ne güzel. Bunun kokusunu benim gibi sevenler var mı? Ah. Erik toplamaya gidiyoruz. Erik iyidir, faydalıdır.
Ha, onu alabilirsin.
Begay.
Sen ayakkabı.
Düşenleri alalım mı?
Yumuşak ama bunlar. Biraz da dur, eteğimi indireceksin.
Yavrum haydi benim elim tut. Gelin siz Berkay. Gel.
Biraz da bu et şeyden alalım.
Ha bu erikten de al kızım, bu sert öbürü sert bak ilerisine gidelim.
Erikten.
Gelin yavrum. Berkay. Gel canım.
Küçükler ama ekşi sert diye alıyorum. Burası da çok otluk ya. Otluk yerler korkutur mu size? Yeter bu kadar. Biraz da başkalarına kalsın. <laughs> Yorgun, yorgun düşürdü çocuk. Bugün dolaştık, gezdik. Köpüklü kahvemizi de içiyoruz.
Bak.
Hanımlar ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Güle güle.
Bay bay yap bakalım. Böyle selamlar.
Bay bay. Selam.
Hemen yumuşar bu.